Çaldıkları şeyi buraya getiriyor demek ki.
Evet evet.
Büyük ihtimal eşyalarını buradadır. Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün paylançonun mekanı varmış. Bu hırsız paylaço var ya. Mekanı değil daha doğrusu, evi varmış. O geçen gittiğimiz mekanı, Yasinlerle gittiğimiz yer orası, onun mekanıymış. Ama biz ayrıyetten evini bulduk arkadaşlar. Hani yaşadığı, hırsız ya çaldığı şeyleri götürdüğü yeri bulduk yani. Geçen gittiğimizde mekanda öyle bir şeyler yoktu. Ama bugün gireceğimiz yerde var. Yani bilmiyorum aslında ne olacak ama şu an böyle bir parktayız. Hiç görmediğiniz bir yerdeyiz yani. Şöyle bir çek ya. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Yani böyle bir yerdeyiz gençler. Evi de buranın hemen arkasında. Aynen öyle. Gideceğiz şimdi. Hayırlısı olsun. Ben bir şey demiyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Gel. Gece gece uğraştığımız şeylere bak. Vallahi. Geçen yine yakalayamadık arkadaşlar.
Saat kaç abi?
Yakalayacağız onu artık ya. Hani bu videoda olmasa bile bir dahaki videoda yakalayacağıma söz veriyorum size. Şu an saat kaç biliyor musun? Ben de bilmiyorum. Sen hayırdır ya? Ama sessiz olalım ha. Bizi de patates etmesin sonra.
Harbiden abi.
Burası değil mi, eminsin?
Aynen.
Nasıl açacağız?
Abi bilmiyorum. Ben çilingirdim abi eskiden, ben açayım mı?
Yemin etsene ya.
Aynen. İstiyorsan açarım abi.
Aç. Deneyelim. Nasıl açtın lan? Nasıl açtın oğlum? Sen var ya, sen savaşçısın ama. Aşağı inelim o zaman, gel.
İnelim abi.
Ufaktan değil mi?
Sesleri duydum her şey korktun gibi be abi.
Ben de korktum oğlum, ben de korktum. Ben alışık değilim böyle şeylere.
Evet. Abi ne oldu?
Aşağıya baksana bir sen. Aşağıya baksana bir sen. Bu ne oğlum?
Abi neresi orası öyle?
Bu ne oğlum? Saçmalık yani, anladın mı?
Biz kapıyı falan öyle açtık da abi.
Nasıl açtın abi sen kapıyı ya?
Abi orası bende kalsın ya.
Burayı nasıl açacağız?
Aa çok oraya kilit vurmamışlar abi zaten bak.
Bu ne lan böyle?
Baksana ne yapmışlar.
Açayım dur.
Abi dikkat et, bir yerden bir şey çıkabilir.
Sessiz ol sen, sessiz ol. Bunu nereye koyayım, böyle mi yapayım?
Böyle yapalım abi.
Böyle yapayım, kalsın böyle.
Ben hayatım boyunca bu kadar korkunç bir yer görmedim moruk. Ciddi ciddi söylüyorum yani. Paylaço falan gelmesin.
Bilmiyorum abi. Burada kapılar falan da var ya.
Ulan hırsız mırsız dedik de adamın kaldığı yere bak. O ne lan?
Abi.
Oha lan. Fare ölüsü var. Oha.
Ya.
Harbi nasıl bir yere geldik oğlum biz?
Abi şurada gizli bir yer gibi bir şey var burada.
Nerede?
Arkana bak abi.
Bu ne oğlum lan? Buradan mı bahsediyorsun?
Aynen aynen.
Ben oraya girmem kral, haberin olsun.
Ben de girmem abi.
Biz neye bulaştık ya? Arkadaşlar korkusuz bir şekilde buraya kadar girdik. Siz de bunun için bir like atarsanız çok sevinirim.
Kapı açık abi.
Burası ne? Burası ne? Ne var burada?
Abi eşyaları var galiba.
Bunlar ne lan? Bunlar çaldığı şeyler olabilir mi?
Aynen abi, baksana bak bak.
Lan acaba bizim evden de çaldığı şeyler burada mı acaba?
Olabilir abi. Abi sen plaketimi falan çaldı diyordun, burada olabilir mi?
Evet 100.000 plaketimi falan aldı ya.
Abi bu odalardan birinde bence yani. Çaldıkları şeye benziyor.
Burayı kapatıyorum o zaman. Burada değildir. Çünkü bizimki renkli poşet değildi moruk. Bana bizim eve gelirkenki çuvalı beyazdı. Un çuvalıydı yani. Bir un çuvalı bulursak onun içinde bizim eşyalarımız var. Burayı açıyorum.
Emin misin abi?
Yani
Abi bunların hiçbirisi neden kilitli değil? Hep kilitleri kırılmış baksana.
bilmiyorum ki. Evet baksana şunlara. Allah Allah.
Hepsi öyle bu arada abi. Bak. Bu da açın, bu da kırılmış aslında birisi.
Aynen.
Hepsi öyle.
Açıyorum o zaman.
Şey aç abi.
Burada beyaz bir çuval görebiliyor musun?
Vallahi abi göremiyorum. Sen bak istiyorsan bir.
Bunlar kömür çuvalı falan hep. Ne oluyor lan?
O ses neydi abi?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sen bizi nereye soktun ha?
Çıkalım mı abi, ne yapalım?
Gel gel geri gidelim.
Kapatalım burayı abi.
Burayı kapatıyorum moruk. Şuraya bir ışık tutsan orada birisi mi var lan? Biri mi var orada? Kimse yok değil mi?
Abi galiba. Abi burada numaralar yazıyor, bir numara falan filan.
Ananı avradını. Bir yazıyor. Bak al. Bir ne alaka? Çok tedirginim moruk. Yemin ederim. Bu ses ne lan? Paylaço geliyor.
Ayak sesleri var.
Paylaço geliyor.
Abi birisi geliyor, birisi geliyor.
Saklan burada, saklan. Gel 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 gel.
Çabuk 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 abi. Ayak sesleri yaklaşıyor.
Nereye gireceğiz oğlum? Nereye gireceğiz?
Emin misin abi?
Nereye gireceğiz oğlum? Gir buraya gir, gel gel.
Kapat kapıyı, kapat.
Kapatıyorum abi, bir dakika. Abi ne yapacağız burada?
Normalde bizim amacımız onu yakalamaktı. Ama ben bu haldeyken yakalayamam moruk, emin oldum. Korkuyorum lan. Şu ortama bak. Sessiz ol.
Çaldıkları şeyi buraya getiriyor demek ki.
Evet evet.
Abi senin büyük ihtimal eşyaların buradadır.
Bence de. Sessiz ol moruk. Sola doğru çıktı. Büyük ihtimalle gizli geçit dediğin yere girdi.
Gideyim bakayım bir.
Bakma bakma, yok yok. Gel biz eşyalarımızı bulmamız lazım.
Tamam.
Aynen. Burayı açtık mı hiç?
Abi.
Heh.
Bunun kilidi hem varmış sonradan kırılmış gibi baksana.
Evet evet.
Kilitlemişler ama zorlamış birisi galiba.
Evet evet. Gel. Aa, burada bir poşet var lan. Aha.
Bu senin poşetin.
Evet bu. Aha. Aha.
Buldun mu?
İşte buldum. Yavşak çalmış bunları.
Belliydi zaten abi.
Bak Yiğit Alp Cavdar yazıyor.
Aynen.
Başka nelerim varmış? Sessiz olalım. Bu var. Aa. Annemin çantası da burada lan. Bak annemin çantasını da çalmış yavşak.
Oha. Abi parfüm.
Bak parfümümü de çalmış. Oğlum. Eşyalarımızı bulduğumuza göre artık çıkabiliriz mi?
Aynen öyle.
O yukarıda şu an büyük ihtimal gizli geçitte. Sen sağ sessiz ol. Kapatıyorum kapıyı.
Kapat abi.
Sonunda aldık arkadaşlar eşyalarımızı. Ben böyle bir adamım işte. Çalarsın geri alırım hırsız paylaço. Adam ol. Ama senden gerçekten şu an korkmaya başladım. Normalde hayatta korkmam. Ama senden korkmaya başladım.
Nereden çıkacaktık?
Bu. Harbiden korktun mu?
Kur'an çarpsın korktum ha.
Abi işaret falan mı veriyor bize?
Kur'an çarpsın korktum. O mu yapıyor acaba lan? O yukarıdan o mu yapıyor acaba?
Bilmiyorum. Hep olmuyor çünkü abi, arada oluyor.
Hiç açmadığımız bir kapı var mı? Gelmişken bütün kapıları açalım öyle gidelim.
Abi arkandaki kapı.
Bu mu?
Hiç açmadık.
Yemin et. Bunu.
Hem girişteki kapı baksana.
Oh.
Bak bunun da şey gitmiş abi, kilidi yok.
Aynen. Oğlum başkalarının eşyaları falan da vardır belki, anladın mı?
Aynen. Onları da kurtarırız, iyilik yapalım abi biraz.
Ha, aynen aynen, iyilik yaparız, kurtarırız. Dur açayım şurayı bakayım. Gel gel gel. Çıkalım buradan, eşyalarımızı da aldık. Lavuk aşağıda bizi bekliyormuş lan.
Aynen öyle.
Neyse eşyalarımızı aldık ya. Sıkıntı yok.
Hadi çıkalım.
Gel gel.
Abi arabaya binip gidelim hemen burada.
Arabaya binelim. Şunları koyalım arabaya artık, anladın mı?
Aynen. Güvene almam.
Sonunda kurtardım lan. Oğlum ben bu 100.000 plaketini almak için ne kadar uğraştım biliyor musun? Lavuk geliyor çalıyor. Hayırdır lan?
Beleşe konmak istiyor abi.
Hayırdır oğlum ya? Bagaja koyuyorum bunu. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.